Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün yirmi iki Mart Pazartesi Mahoning Valley Amerika yarışları için karşınızdayım. E, tabii bugün gündüz bir Bursa yarışımız vardı. Bursa e, tahminlerimiz bence başarılı oldu. Bir beşinci ayakta biraz sıkıntı yaşadık. O da e, benim vermiş olduğum safkanlardan bir tanesi yarıştan çıktı. E, tabii ben e, bazı arkadaşların yorumlarından dolayı bu beş numaralı <laughs> safkanın maalesef yedekler kısmında değil, hani çok yazılması gereken yerde işaretliydi. İlk <laughs> atlardan birisi yazıldı. Ama gerçekten bu üçün çıkacağını bilseydim inanın ben o yedekleri de ilave ederdim. Altılıda büyük ihtimalle o şekilde çıkardı benim vereceğim programda. Ama ben yine de arkadaşların tuttuğuna inanıyorum. Çünkü en azından oraya at ilave edileceğini yönünde biraz daha ağırlık veriyordum. Çünkü bayağı e, taylarda biraz banko gibi gözüküyordu ama e, maalesef yine e, kafa burun da olsa e, ikincilikle yetindi. Neyse bugün Amerika yarışlarına başlayalım. Konumuz zaten Amerika. E, güzel bir program var. Bu üyelere özel arkadaşlar. En azından bunu belirteyim. E, birinci koşudan itibaren e, yedili plase ve üçlü ganyan ayağımız başlıyor. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyerek hemen yarış programımıza başlıyoruz arkadaşlar. Birinci koşumuz dediğim gibi saat yirmi on ikide başlıyor. Şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin yedi yüz metre kum yarışında. Burada yedi safkan vardı. üç ton safkan yarıştan çıkmış. E, geri kalan altı safkan var. Ben hemen oranlara bakalım arkadaşlar. Fazla vakit kaybetmeden. Burada kontrolümüzü sağlayalım. Bir nolu Tico Thunder. Bakalım. Bir nolu Tico Thunder. Evet, doğru yerdeyiz. Bir nolu safkan bir lira on kuruşluk gibi bir orana sahip. iki nolu safkan iki buçuk lira orana sahip. altı nolu safkan iki buçuk lira orana sahip. beş nolu safkan on lira. Genelde on bir lira oynanıyor. dört nolu safkan yirmi iki lira. yedi nolu safkan da otuz üç lira gibi bir orana sahip. Hemen programımıza geçelim. Burada e, bir nolu Tico Thunder sekiz yaşında bir safkan ama maşallah diyelim, yani bayağı formda. E, bu Charlie Olivaros'a start alacak olan bu safkan gördüğünüz gibi bu sezona fırtına gibi girmiş. dört yarışın üçünü kazanmış, birinde ikincilik elde etmiş. Yani bayağı formda ve kazandığı yarışlar da en azından bayağı iyi gruplarda koşup kazanmış. Ben yine bir yaşlı kurttan e, yine gerçi ondan daha <laughs> yaşlılar da var ama e, ben yine bir birincilik bekliyorum. Bu bir nolu Tico Thunder yani elde etmiş olduğu güzel formuyla yine kazanmasını bekliyorum. O yüzden bir nolu safkan bizim yedili plase ve üçlü ganyan ayağımızda banko isim. Gelelim altılı ganyan ayaklarına. Bir maiden satış koşumuz var. Dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin yüz metre kum yarışında sekiz safkan arasında koşacak olan bu yarışta hemen oranları da geçelim. Fazla sözü uzatmadan. Evet. Evet, yanlış, eyvah. Bazen yanlışlıkla tıklıyoruz. Hemen başka kanallara geçiyor. Yine bakalım Wicked Vice yedi nolu safkan kontrolümüzü yapalım. Yine yarış yedi nolu Wicked Vice, evet. Bazen başka yerlere gidiyor.
Buradaki oranlarda yedi nolu safkan bir lira kırk beş kuruş gibi orana sahip. Genelde bir lira elli kuruş oran e, verilmiş. altı nolu safkan bir yetmiş beş oran verilmiş. iki nolu safkan yedi lira. bir nolu safkan sekiz lira. beş nolu safkan dokuz lira. sekiz nolu safkan da on iki lira gibi bir orana sahip ve son dört nolu safkan da kırk lira gibi bir orana sahip. Hemen programımıza geçelim. Benim bu Maiden dişilere ait satış koşusundaki benim favorim Altınoğlu Empirita olacak arkadaşlar. Bu Caleps Bosse temsilcisi Luis Raul Rivera ile start alacak olan bu safkan yüz on yedi gündür koşmuyor ama e, burada yurt dışında gördüğünüz gibi hemen hemen e, favoriyle eşit çıkıyor. Gerçi yedi nolu safkan favori çıkıyor ama altı da hemen dibinde. Ama ben bugün normal şartlar altında bu Altınoğlu Empirita'nın kazanmasını bekliyorum. Luis Raul Rivera ile daha iyi gruplardan gelen bir isim. Yani handikap puanı da şu anda gerçi bir fazlalığı var, kırk bire kırk ama ben bugün büyük ihtimalle bu Altınoğlu Empirita'nın birinciliğiyle sonuçlanacağına inanıyorum. Yani küçük ve risk sevenler için, altılıya banko ile başlamak isteyenler için bence çok çok ideal bir banko adayı bu Altınoğlu Empirita. Bir aksilik olmadığı takdirde Luis Raul Rivera ile potayı önde geçmesini bekliyorum. Yanına at yazmak istiyorsanız ilk ayakta genelde tehlikeli olur. Hani ilk ayağa yatmayalım gidelim derseniz de o zaman yedi nolu Wicked Vice'i yazacağız. En yakın rakibi Wicked Strong temsilcisi Christian Blerse start alacak olan bu safkan da formda bir safkan. En azından e, gördüğünüz gibi Toto'su son dört yarışın iki tane ikinci, iki tane üçüncülüğü olan bir safkan. Daha sonra sekiz nolu Indigo Light ilk kez koşuyor. Bir Carrefour temsilcisi Angel Ortega Stanley ile start alacak olan safkan bence yazılabilir. Yani eğer at ilave edilecek olduktan sonra sekizi de yazarız. Daha sonra beş nolu Blaze Ruby bir Panicum temsilcisi diyor Dinabi Smith start alacak olan safkan. İşte geniş at yazmaya kalktık mı inanın kapatmaya kadar gidiyoruz. Daha sonra bir nolu Well Hello You bir Lyson temsilcisi iyi bir orijin Sonny Leon'la start alacak olan bu safkan. En azından bu safkanda gelir olan son olarak da iki nolu Coupe of Close yani Violence temsilcisi Eric Barbaran'la da ilave edilebilir. Ama ben büyük ihtimalle bu yarışı altının kazanmasını bekliyorum. Eğer e, yanına at ilave ederseniz inanın burası e, karışıyor o zaman hepsine kadar gidiyor. Hemen hemen saydığımız atlar e, yedi sekiz beş bir iki yani sırasıyla rakip olarak önerdiğim isim ama ben bugün bir aksilik olmasa altıda bayağı güveniyorum çünkü. Günün ikinci ayağına geldiğimizde tabii bazı yerlerde risk alabilir miyiz? Artık o tamamen size kalmış bir şey <laughs> arkadaşlar. Ama bence bazı yerlerde risk almak gerekir. Öbür türlü inanın altılılar çok büyüyor. Ben de fazla büyük oynanmasının taraftarı değilim. En azından bunu da belirteyim. E, günün ikinci ayağında Maiden satış koşusu üç ve yukarı İngilizlerin bin yüz metre kum yarışında yedi safkan var burada da. Hemen oranlara geçelim. Fazla hızlı olarak vakit kaybetmeden.
Veya iki türlü de oynayabilirsiniz. Eğer oynayabilirsiniz bir böyle bankolu bir oynayıp bir de yanına at yazıp hani iki türlü kupon da yapabilirsiniz. Tamamen fikir e, benden bu şekilde çıkıyor. Evet, geldik buraya. İki nolu safkan. Burada gördüğünüz gibi dükkanlar kapalı, satışlar kapalı. Sadece burada bir vatandaş e, Bet üç yüz altmış beş e, bir lira on kuruş gibi oran açmış ama gerisi kapalı. İki nolu safkanda dükkanlar kapalı arkadaşlar. Satış yok. bir nolu safkan üç lira. yedi nolu safkan üç buçuk lira. üç nolu safkan altı lira. altı nolu safkan on sekiz lira. beş nolu safkan da yirmi lira gibi bir orana sahip. Bir tane alt kaldı bakalım bunda. dört nolu safkan da elli lira gibi orana sahip. Evet, ikinin bayağı çok direkt olduğu bir yarış. Hemen programımıza geçelim. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi iki nolu Powerful Moon e, bütün operatörlerce günün çok sağlam bankosu olarak çıkıyor. Ama ben de favori bir nolu Ladyboy çıkıyor arkadaşlar. Yani sizin kafanızı karıştıracak gibi olacak ama bir nolu Ladyboy, bu Revolutionary temsilcisi David Haldar'la start alacak olan bu safkan bana göre büyük ihtimalle bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Yani bu kadar net konuşayım size. Büyük ihtimalle kazanır. Yani bu grubu bence geçer. Ee, tabii burada son yarışları bir üçüncü, ikinci ama bu bir dördüncü gelmiş ama bana göre bu bir nolu Ladyboy'un koşmuş olduğu yarışlar daha iyi gruplardan geliyor. E, handikap puanı biraz kırk bir olmuş ama bu sizi yanıltmasın. Bana göre bu bir nolu Ladyboy büyük ihtimalle de bu yarışı kazanır. Benim bugün yine alternatif bir bankom bir nolu Ladyboy olacak bu David Haldar ile. Eğer bu safkanın yanına at yazmak isterseniz o zaman bu iki nolu Powerful Moon'u, Money Boom'un temsilcisi oldukça iyi bir orijin. Eric Barbaran'la bu safkanı yazabiliriz. Daha sonra yedi nolu Jenny Stone, bir, bir Stone temsilcisi Chelsea Kaiser'la start alacak olan safkan da son yarışındaki ikinciliği bana göre iyi. Yani ikiyi yazan bana göre yediyi de yazabilir. Ve son olarak da e, madem çok at yazıyoruz o zaman bu üç nolu Rapa Nui, bir Silver Mountain temsilcisi Sonny Leon'a start alacak olan safkan da ilk kez koşuyor ama hani ilk kez koşmasına rağmen ben bu tip yarışlarda ilk kez koşanlara da şans vermekten yanayım. Zaten safkanın yani oranı da bayağı var galiba. Bakalım yine de üç nolu safkanın oranı ne durumda? altı lira verilmiş yani bu altı lira oranlar yani bence geliri olan safkanlar için ideal yani. Dediğim gibi bir nolu safkan bende çok ön planda, büyük ihtimalle de kazanmasını bekliyorum. E, rakip arayanlara iki, yedi, üç ama yurt dışında e, Türkiye'nin de bayağı sürdürek bankosu iki gözüküyor arkadaşlar. Tabii tercih yine sizin. Ben biri çok tutuyorum çünkü e, yani şu anda çalıştığım verilerde bir çıkıyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani e, tabii bu her zaman başarılı mı olur bu veriler? E, tabii her zaman <laughs> başarılı olmaz. Zaten altıların para vermesi de bu yüzden. Çünkü her verinin e, normal çıkmaması yüzünden. Yani o yüzden her veriye de <laughs> güvenmek lazım. Tabii e, ama arada da bakmak lazım. Günün dördüncü koşusu Altılı Ganyan'ın üçüncü ayına geldiğimizde bir şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışında sekiz safkan var. Tabii burası bizim bir bankomuz var arkadaşlar. En azından bunu da söyleyeyim. Yani yanına at falan ilave etme yok. <clears throat> Evet. Burada bayağı bir banko var artık, yani geçilmesi biraz zor gibi. Artık çok büyük şey olursa geçilir bana göre. Yani o denli tutuyorum zaten, yurt dışı da bayağı ağır basmış. Gördüğünüz gibi dört nolu safkan sekiz bölü on üç, dört bölü altı, yani sıfır nokta beş gibi orana sahip arkadaşlar. Bayağı yüksek bir oran. En yakın rakip altı nolu safkan da dört buçuk lira gibi orana sahip. Daha sonra sekiz nolu safkan altı buçuk lira, yedi nolu safkan on lira, beş nolu safkan on iki lira, iki nolu safkan da on dört lira gibi orana sahip. Ben hemen programa geçelim. Diğer atlara bekleyelim bakalım, oranlara da bakalım. üç nolu safkan on sekiz lira ve bir nolu safkan da yirmi iki lira gibi orana sahip. Hemen programımıza geçelim. İşte az önce konuştuğum gibi benim burası banko olarak tutuyorum. Bu dört nolu Morris Stride. Midshipman temsilcisi Luis Raul Rivera start alacak olan bu safkan ilk yarışını güzel kazandı. İkinci yarışında bir grup yarışı, açık bir yarış koştu arkadaşlar. Ve açık yarışta ikincilik elde etmiş bir safkan. Yani şuradaki grubun üzerinde bir safkan. Yani bayağı e, sırıtıyor da. Ben bugün kolay kolay geçeceğini düşünmüyorum bu safkanın. dört onu tabii at atı her zaman geçer. Bu kaydı değişmez. Kim olursa olsun. Ama bugün bu şartlarda e, bu safkanın dört nolu More Stride'nin zor geçeceğini düşünüyorum. O yüzden benim bugünkü bankom dört nolu safkan olacak. Yani bugünün kalesi bence dört nolu safkan. Günün beşinci koşusu altılı Ganyan'ın dördüncü ayına geldiğimizde burada da bir şartlı dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre kum yarışında hemen oranlara geçelim. Günün bana göre en zor ayaklarından birisi dördüncü ayak olacak. Evet, burada da oranlarda dört nolu safkan iki lira, üç nolu safkan iki buçuk lira, yedi nolu safkan üç otuz, iki nolu safkan yedi lira, beş nolu safkan dokuz lira, bir nolu safkan on iki lira, altı nolu safkan da on iki lira gibi bir orana sahip. Evet arkadaşlar, bu altılı ganyanın dördüncü ayağında bu şartlı dişilere ait yarış, bu yedi safkan arasında koşacak olan bu yarışta inanın bu ayak bana göre günün en zor yarışı. Yani size ilk tavsiye edeceğim şey bu ayağa H yazıp kapatmanız. Yani e, çünkü hepsi de birbirini geçebilecek güce sahip. Yani bir tanesini bile dışarıda bıraksanız inanın bende burada altı at var. Yani buranın çok şanslı diye e, tabii şanslı altı at yazarsanız şanslı ama yani kaybetme ihtimalinizin de olduğunu da düşünmeniz gerekiyor. E, ben her şeye rağmen bir sıralama vereyim ama benim buradaki önerim kapatmanız yanına, e, kapatmasından yana. E, öncelik bende yedi nolu Stylish Ash var. Bir Malibu'nun temsilcisi Sonny Leon'la en azından ikide iki yapan bir safkan. Bende ilk şanslı isim olarak yedi nolu safkan çıkıyor. Daha sonra üç nolu C C My Seas. Bir Tiznoz temsilcisi Luis Raul Rivera ile start alacak olan safkan da oldukça formda. Yani son altı yarışı baz aldığımızda dört birincilik, son iki yarışında bir dördüncü ve ikinciliği olan bir safkan. Türkiye'de şu anda favori konumunda olan bir isim.
<clears throat> Daha sonra iki nolu Razing Rosemary, bir Eskenderiya temsilcisi, iyi bir, yine kalite bir orijin Eric Barbara'na start alacak olan safkan da bu yıl koşmuş olduğu dört yarışın üçünü kazanmış bir isim. dört nolu Acolodes Golore, bir Drosmeyer temsilcisi Yuri Yaranga'la start alacak olan safkan yine gördüğünüz gibi yine formda. Son altı yarışa baktığınız zaman üç tane birinciliği olan bir safkan, iki tane üçüncü, bir ikinci, yani istim üstünde. Ve son olarak da bir nolu Queen of Cat Nipple, bir Wicked Strong temsilcisi Fernando Salazar Becerra'la start alacak olan safkanda her ne kadar biraz totosu kötü gibi olsa da ama iyi yerlerden geldiğini de e, düşünmekte fayda var. Yani yedi üç iki dört bir biraz daha bende ön çıkıyor ama daha sonra da e, diğer saydığım e, geri kalan iki safkan var. Onlar da beş ve altı nolu safkanlar. Yani bence hiç burada riske girmeyin. Tabii bütçeniz eğer elverişli değilse e, tabii ilk olarak yedi üç iki dört bir yazarsınız ama eğer bu iki altı da şans verebilirseniz beş ve altıyı da ilave edip bu ayağı kapatabilirsiniz arkadaşlar. Günün altıncı koşusu altılı Ganyan'ın beşinci ayına geldiğimizde burada da satış koşusu şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışında bir ve sekiz nolu safkanların ekürü olduğu yarışta üç nolu safkanın da yarıştan çıktığını e, görüyoruz arkadaşlar. Hemen oranları da geçelim. Burada çok favori gözüküyor ama inanın e, her zaman bu şekilde sonuçlanmıyor. Hele bir de burası Mali Mali Valley'de yani e, biraz vasat safkanların olduğu yerde, yani biraz arızalı safkanlar, sıkıntılı safkanlar olduğu için yani ters sonuçlar çıkabiliyor. O yüzden benim tavsiye etmemin sebebi bu arkadaşlar. Buradaki oranlarda sekiz nolu safkan iki lira oran sayabiliriz. yedi nolu safkan aynı şekilde iki lira. bir nolu safkan üç buçuk lira. dört nolu safkan yedi lira. beş nolu safkan dokuz lira. iki nolu safkan on altı lira ve altı nolu safkan da kırk lira gibi orana sahip. Hemen programa geçelim. Arkadaşlar burada birden sekiz ekürü. Ben burada önceliği yedi nolu Ohio Player, bir Alfabet Soap temsilcisi Christian Plaza start alan safkan oldukça formda, son yarışı kazanan bir isim. Daha sonra sekiz nolu Classic Mo, bir Girolamo temsilcisi Eric Barbara'nın start alacak olan bu safkanda. Yani son yarışını baz almazsak bu safkanda bayağı iyi yarışları var. Bir de ekürü avantajı var. Ekürüsü de bugün çok veriliyor bir Süper Sever temsilcisi. Yani yedi sekiz bende bayağı ön planda tutuyor. Yani yedi sekizi yazıp bayağı bir şekilde geçebiliriz. Eğer ilave edebilirseniz bu Flash Chip temsilcisi olan, yani Flagship temsilcisi olan dört nolu Rocco Coldrane ve Hector Berrios'a ilave edebiliriz. Bu safkanda fena değil. Yani ikisinin mücadelesine, kapışmasına e, dahil olabilir. O yüzden yedi sekiz dört benim bu ayakta sizlere önerebileceğim safkan. Ama öncelik yedi sekiz, daha sonra dört nolu safkan. Günün son koşusuna geldiğimizde yine günün zor koşularından birisi e, Maiden üç yaşlı İngilizlerin bin yüz metre kum yarışında burada da on bir safkan var. Hemen oranlara geçelim.
Evet, burada da oranlarda on nolu safkan iki lira gibi bir orana sahip. sekiz nolu safkan üç lira. beş nolu safkan üç buçuk lira. yedi nolu safkan sekiz buçuk lira. on bir nolu safkan dokuz lira. dokuz nolu safkan dokuz lira. dört nolu safkan on bir lira. üç nolu safkan on dört lira. altı nolu safkan on sekiz lira. Son sıradaki bir nolu safkan da kırk lira gibi bir orana sahip. Hemen programımıza geçelim. Evet, zor bir yarış dedim gibi. Ben önceliği burada on bir nolu Awesome Ox'a vereceğim. Bu Oxbow temsilcisi Fernando Salazar Becerra start alacak olup bana göre bugünün en şanslı ismi olarak e, bende çıkıyor. E, on bir nolu safkan bakalım yurt dışında kaçıncı oranda. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beşinci sırada dokuz liralık orana sahip. Yani bayağı bir cazip bir safkan. Türkiye'de kaçıncı sırada bakalım. on bir nolu safkan evet şu anda A G F'lerde yüzde onluk oranıyla dördüncü sırada beş altmış beş gibi orana sahip. İyi en azından. on bir nolu safkan bende ilk şanslı isim. Daha sonra sekiz nolu Compli, bir Union Rocks temsilcisi Hector Berrios'a start alan bu safkan. E, altmış handikapı var. sekiz üç sekiz yapmış şeylerinde son üç yarışında. Ama bu üç yarışında çimde yapmış arkadaşlar. Yani şu biraz çim ağırlıklı gözüküyor. Çünkü Union Rocks kum çim ayırt etmeyen safkan ama anne kanatlı bir King Mambo. King Mambo'da genelde çim ağırlıklı taylar çıkıyor. Demek ki yetkilileri de e, safkanın biraz çimde daha ağır basacağını düşünerek en azından çimde denemişler. Ama üçüncülük elde edince biraz hevesleri e, fazlasıyla gelmiş ki son yarışında sekizincilikten sonra bir kum dönüşü yapmışlar ama bugün iyi bir grupta koşuyor en azından. Yani ikramiyesi de güzel. Bence sekiz on komple yazmakta fayda var. Çünkü Union Rocks'ın başarılı yarışları var kumlarda, tayları. E, o yüzden yazalım sekiz nolu kompleyi de. Daha sonra dokuz nolu Commander Chanchi. Bir Midshipman temsilcisi Luis Raul Rivera ile start alacak olan safkan ilk kez koşuyor ama bence yazılmalı. Bir de yine ilk kez koşan bir yedi nolu Clevery Wicked var. Wicked Strong temsilcisi Sonny Leon'a start alacak olan bu safkan da yine ilk kez koşuyor. Bana göre bu iki safkan da ilk kez koşanları da ilave etmekte fayda var. on bir, sekiz, dokuz, yedi bende öncelikli dört safkan. Biraz rakiplerini onunla ön planda e, tuttuğum isimler. Ama dediğim gibi zor bir yarış. O zaman kimleri yazabiliriz? E, şu anda yurt dışının ve Türkiye'nin de favori ismi olan on nolu Southern Will. Bir Twilight Candy iyi bir orijin. Edgar Pauser ile start alacak olan safkan en azından e, Toto'su güzel. En azından handikapı da şu anda grubun en yüksek handikapına sahip bir isim. Daha sonra beş nolu Hurry On Out, bir Flash Out temsilcisi Charlie Olivarez'e start alacak olan safkan elli üç handikap almış ama o gün on atta onuncu olmuş bir isim. Gerçi koştuğu rakipler biraz daha iyiydi ama yani yine en azından on atta onuncu olması, sonuncu olması da ayrı bir düşündürücü ama bugün e, bayağı bu safkandan bir şeyler bekliyorlar ki e, çoğu yerde veriliyor bu safkan. Eğer sürpriz arayışınızdaysanız en azından bu beş nolu safkanı ilave edebilirsiniz. Son olarak da dört nolu Only One Y Becky, bir Shanghai Bobby yine oldukça etkili bir orijin David Haldar'la Bence yazılabilir bu safkan. En azından e, tatminkar yarışları var. Hani bugün kalkıp bir sürpriz yapar mı? Bana göre yapabilir. O güce sahip. Tabii burada benim sevdiğim bir orijin vardı, California Chrome'un, ama maalesef o da yarıştan çıkmış. E, yapacak bir şey yok artık. Olsaydı zaten inanın ben bu safkanı önlere dahi alırdım ama demek ki ufak bir sıkıntısı var safkanın. O yüzden koşmuyor. Ama dediğim gibi on bir, sekiz, dokuz, yedi önce, on, beş, dört de daha sonra e, sıralamam bu şekilde arkadaşlar. Ben de bu şekilde sizlere öneriyorum. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.